Ben Rıza Tezek. Giresunluyum. İstanbul'da doğdum büyüdüm. yirmi sekiz yaşındayım.
Bugün bu illet T virüsünü anlatmak için buradayız.
Canberk kardeşim e, yaralandı. Tan'ın kötü araç sürüş yeteneklerinden dolayı. Sonra işte bir kan naklinde sadece Rıza'nın kanı uyuştu.
Kaşları döküldü ilk başta tuhaf bir şekilde. Daha sonrasında kaşlarının yerine, dökülen kaşları yerine yeşil kaşlar çıkmaya başladı. Ne oldu ya?
Desteğinize ihtiyacım var. Canberk kontrolden çıktı. Hepinizden daha güçlü biri oldu.
Ve asıl şok bundan yarım saat sonra oldu. Rıza Tezek'le Canberk insanları ısırarak ve kanatarak hastalıklarını yayıyordu.
Virüs sana kaptı mı Rıza?
Virüs, virüs benim.
Hayır.
Mahmut Bağcı'da boğuldu. Hakkın rahmetine kavuştu.
Arkadaşlar çok kötü bir durumdayız.
Ben senden daha iyiyim.
beş yüz metre.
Acele edin.
Kaç tane adam ezdin bugüne kadar Canberk Vahşet?
Kazananı indiriyor muyuz?
İndirelim.
Hepsini alıyoruz, hepsini. Böyle olmaz, hepsini suya atmamız lazım.